Erkek göğüs büyümem var. Operasyona ücret ödemek istemiyorum. Nasıl bir yol izleyebilirim? Açıkçası devlet hastanelerinde SUT dediğimiz sağlık uygulama tebliğine yani devlet tarafından geri ödenebilecek ameliyat listesinde jinekomasti var. Ancak hangi şartlarda devlet hastanesi bu ameliyatı ücretsiz olarak yapıyor? Öncelikle bir uzman hekime başvuruyorsunuz. Plastik cerrahi uzmanı olabilir, genel cerrahi uzmanı olabilir, endokrinoloji uzmanı olabilir. Yapılan ilk değerlendirme sonrasında sizden belirli tahliller istenebilir. Bazı hormonal testler istenebilir, ultrason istenebilir veya ek tahliller talep edebilir. Bununla birlikte klinik olarak meme başında akıntı, şişlik, ağrı, yara gibi tıbbi bir gerekçenin ortaya konması gerekiyor. Bütün bunlar olduktan sonra bir rapor ile bu ameliyatı devlet hastanesinde ücretsiz olabilirsiniz. Tabii ki her devlet hastanesinin uygulaması kendince hekimlerine göre değişiklik gösterebilir.